Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Erzurum usulü yoğurtlu pazı dolması tarifi vermek istiyorum. Gördüğünüz malzemelerimiz bunlar. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı tenceremize aldık. üç tane ufak doğradığım soğanımı güzelce pembeleşene kadar kavuruyorum. Üzerine iki su bardağı ne ince ne büyük orta halli bir bulgurum var. Onu güzelce soğanlarla beraber güzelce kavuruyorum. Bu da çok güzel bir püf nokta. Bulgurun kavrulması yemeğe lezzet katar. Şöyle çok az bir salça koyuyorum. Yarım kaşık kadar. Salçayı çok fazla kullanmak istemiyorum ben yemeklerde. Yemeğin lezzetini sanki götürüyor gibi. Şöyle tuz, karabiber ve pul biberimi de ekledikten sonra onları da güzelce bir kavuruyorum. Ve üzerine bir su bardağı kadar suyumu ekleyip kısık ateşte iki üç dakika pişiriyorum. Bulgurların hafif şişmesi için. Böyle gördüğünüz gibi soğudu ve yoğurma kabıma aldım. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra bir yemek kaşığı kadar unum var. Ununla güzelce yoğuruyorum. Bu arada pazılarımı daha önceden yıkadım ve sıcak suda hemen haşlayıp çıkardım. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şöyle pazılarımı istediğiniz büyüklükte şöyle sarmalar şeklinde hazırladım. Şöyle güzelce sardıktan sonra pazılarımın sap taraflarını da yıkayıp tenceremin altına dizmiştim. Onların üzerine bu dolmalarımı koydum. Ve şöyle kaya tuzu kullanarak üzerine bir yemek kaşığı kadar döktüm. Üzerine sıcak su alıp on beş yirmi dakikaya kadar kısık ateşte pişirdim ve dolmalarım hazır. Üzerine isteğinize bağlı olarak sarımsaklı yoğurt dökebilirsiniz. Ve onun üzerine tereyağlı pul biber yapabilirsiniz.
Gayet lezzetli, güzel bir yemek. Deneyen herkese afiyet olsun. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.